Sıcakkanlı, arkadaş canlısı ve eğlenceyi yaşam tarzı haline getirmiş insanların ülkesi. Sohbet ederken dahi dans etmeye başlayan, sokaklarından müziğin eksik olmadığı, güler yüzlü insanların coğrafyası. Brezilya. Ritme ayak uydurmamak gerçekten çok zor. Ee, işte bu yüzden sizinle müziğin ve eğlencenin merkezine doğru yolculuğa çıkacağız. Brezilyalıların danslarına, festival kültürüne ve yaşam tarzı haline getirdikleri eğlence anlayışına hep birlikte tanık olacağız. Brezilya kültüründe dans, günlük hayatın stresinden ve hayatın sıkıcılığından kurtulmak için önemli bir yer tutuyor. İşte size bahsettiğim yer tam burası. Müziğin ve dansın merkezinde. Sabah akşam dans eden insanların şehri Salvador'dayız. Şu anda bir festival alayındayız ve sokakları adeta dans ederek, ritim tutarak turluyoruz. Herkes kendini müziğin ritmine bırakmış durumda. Bu festival alaylarında ritmi tutturmak kadar ritim tutarken akrobatik hareketler sergilemek de bir o kadar önemli. Çünkü Brezilyalılar müzikle akrobasinin bir arada olması gerektiğini ve bu sayede de izleyenlerin dikkatini daha fazla çekebileceğini düşünüyorlar. Bu da açıkçası net şekilde görülüyor. Müziği duyunca genci yaşlısı, kadını erkeği demeden herkes kendini müziğin ritmine bırakıyor ve eğlencenin tadını doyasıya çıkarıyor. Oh! <laughs> Heyecanlı, eğlenceli ve fantastik, müzik dolu bir yaşam tarzı. Tam anlamıyla muhteşem. Her festival kendi yıldızını da doğal olarak ortaya çıkarıyor. Bugünkü festivalin yıldızıysa bu sarılı hanımefendi. Müziğin ritmine kendini bırakışı, kıvrak hareketleri ve danslarıyla bütün kalabalığa kendini pür dikkat izletmeyi başardı.
Sanırım davul çalan bu arkadaşımız da festivalin yıldızı olmak için kameralarımıza doğru yürüyor. Ama sarılı hanımefendi kadar kıvrak, sempatik ve başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama onun da kendine ait bir tarzı olduğu kesin. Burada, bu festivalde olabildiğim için kendimi şanslı hissediyorum. Alayda dört kişiydik ve en acemileri ben olmama rağmen inanılmaz derecede kendimi müziğin ritmine kaptırdım ve inanılmaz şekilde eğlendim. Kimi zaman ritmi kaçırsam ve yorulsam da arkadaşlarımın bana verdiği destekle bu işin de üstesinden geldiğimi düşünüyorum. Kısacası bu deneyimden sonra şunu söyleyebilirim. Müziğin ve dansın yirmi dört saat durmadığı bir coğrafya burası. Dansın ve müziğin başkenti Brezilya'dan şimdilik size veda ediyorum.